Ghost. Şöyle bir nick değil mi?
Bak Crazy Ghost. Aynen aynen.
Onu ya ona benziyor değil mi? Tamam kanka, o on yaşında çocuk ya, bir şey yapabildiği yok. Yani o şeyler falan da zaten hiçbiri çalışmıyor, haberin olsun.
Anladım. Ama senin attığın şeyle aynısıydı bu bir. Bir de sen
Kanka İçindeki kodlara bak istiyorsan ya, koddan anlıyorsan içindeki kodların hepsi farklı.
anlıyorum. Ee, kes, senin main char Casper otuz ve sen bu hileyi satıyorsun değil mi? Buraya atacağız yani.
Ee, Hisar demo Hisar Duran'ı açacaksın.
Ha, anladım. Bir sen yükle, ekran açıp bana yükleyip gösterebileceğim mi? Yani Hisan Duran da olabilir. O o Batı o G M D'yi açtığını.
Ee, nasıl ki aç, ekran açsana göstersene.
Ekran açma yetkisi yok herhalde bu
Ver kanka at, şey V I P diye.
Hmm, Yok yok tamam var. Göründü var.
Bir dakika.
Hemen bakıyorum. Bir dakika. Kapat onu bir. Onu bir kapat bir. O indirdiği bana attığı. Dur, ekran değil, yayın değil kanka, yayın değil.
Bir dakika, bir dakika.
Ha, şunu paylaşsana.
Tamam, bir dakika bak. Ben baştan sildim bak, gel bekle, ekrana gel. Açıyorum.
Bak, ekran açık değil.
Evet bakıyorum. Bana bunu atmadın sen. Tight.
Kanka nasıl sana onu attım?
Kanka
Ha, genişletme. Tamam. Neyse tamam evet.
Görev yöneticisini alsana.
Şimdi ne oldu? Oyundan mı attı seni?
Yok.
Oyuna çıkıp mı girdin?
Oyundan,
Şu an bir dakika internet kesildi, bir dakika. Oyuna gireceğim şimdi.
oyundan atıyor ya. Ya normal C M D gibi. Tenderler için.
Oyundan atacağım.
Nazif internetine sok.
Yaptıktan sonra bir de görev yöneticisini açsana.
İlk önce normal oyuna... Ha, anladım, tamam.
Yok kanka hiç gerek olmuyor direkt. Şey.
Bir görev yöneticisini açsana.
Bırak.
Ne oldu ki görev yöneticisinde? Bir dakika.
Başka program var mı bu oyunda ya?
Bak sana direkt şöyle S S atayım. Gel.
Ekran açan var mı?
Gel açayım.
Aç görev yöneticisini aç, kapat sadece. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam, gel.
Hileyi Casper... Ya bunu sen mi kodladın Casper?
dört yetmiş dört. Ha ne?
Bu hileyi sen mi kodladın?
Yok kanka ben yapmadım.
Anladım.